Bugün bana hücresel özel bir ürün kültürü enjekte edildi. Alojenik fibroblast enjeksiyonu yapıldı. Son zamanlarda oldukça popüler bir uygulama. Fakat önce bir kendimde görüp gönül rahatlığıyla hastalarıma önermek istedim. Ve işlem sonrası halim çok konforlu, güzel bir uygulama. Böbeklerin kordonundan, göbek kordonundan elde edilen fibroblastlar ki sayıca çok daha yüksek oluyor. Mesela benim yaşımdaki bir insandan kulak arkasından biyopsiden elde edilen fibroblast sayısı ile böbekteki kordondan elde edilen fibroblast sayısı çok çok farklı. Her türlü testten, her türlü mikrobiyolojik, histokimyasal, her türlü testten geçirilmiş, onaylanmış olarak hazır geliyor ve bu hazır ürünü biz cilt içerisine enjekte ediyoruz. Amacımız cilt kalitesini arttırmak.